Hayır.
Merhaba arkadaşlar. Pelin bugün alışveriş günü ve sepetini almış eline.
Merhaba.
Şimdi bakalım ne alıyor. Nereye doğru yöneliyorsun? Takip ediyorum seni. Sepete bakalım neler atacak.
Buradan
Evet, bakıyoruz.
neymiş? Çikolata.
Çikolataların çok fazla. Keklere yoğunlaş.
Anne çikolatalar fazla diyorum da hiç çikolatam kalmadı. Kutuma bak istersen.
Hayır var. Ozmo'nun çikolataları daha dolu.
Yok. Bir tane.
Bak bak kekler kekler var burada. Bak bak.
Bir tane kaldı.
Pelin'cim çikolataların çok fazla. O yüzden dolap da dolu. Kekler, bisküviler, bak ne istiyorsan. Bak şu mini kekler indirimde, beğendiysen alabilirsin. sekiz e, kek var ya.
Bu.
Hayır, yukarıdan diyorum.
Bu.
Paket paket.
Hadi.
Şunlar. Paket içinde.
Hayır şu.
Ama bunu bilmiyorum, bunları seviyor musun? Bunu seviyor musun bilmiyorum. Sevdiklerini al.
Bu bu.
Bunu sevmediğini biliyorum.
Ben bunu yiyorum.
Ha?
Yiyorum ben bunu.
Seviyor musun onu?
Aa.
Seviyorsan al. Tamam. Başka? Kek sıradan bıktın herhalde.
Aa, uzun zamandır yemiyorum.
İstiyorsan küçük değil de böyle büyük büyük de çeşitli alabilirsin. Sen bilirsin.
Ee, anne şundan alabilirim.
Efendim. Onu sevmiyorsun Pelin. Ay, çok pardon.
Yok ben bunu okulda yiyorum.
Efendim?
Bunu okulda yiyorum.
Okulda mı yiyorsun? Tamam al.
Evde de bazen canım çekiyor. İçinde küçük küçük var bir tane.
Tamam al. Atma. Gofreto kırılır.
Bir şey olmaz.
Başka?
Bunlar burada. Burada var.
Kek. Bak şurada şeyler var.
Aha.
Evet, seninkiler burada. Halley. Heh, ona bayılıyor Pelin. Karadut. Al ondan. Tamam.
Ama küçüğü, küçüğü de çıkmış.
Bir muzlu mini kek aldın. Küçüğü vardı zaten. Bir muzlu aldın. Bak onu onu sevmiyorsan, yemiyorsan bunlardan devam edebilirsin.
Bunu
Sen bilirsin.
yiyor.
Yiyorsun.
Bir tane daha alayım mı?
Halley'den mi? Alabilirsin. İki tane aldı. Tamam. Başka? İstediğin bisküvi var mı? Seni bekliyoruz.
Yok.
Şu an sepetinde neler var bakıyoruz arkadaşlar. İki tane karadutlu Halley var.
Sekiz kek.
Sekiz kek var.
Bir tane de dokuz.
Dokuz kat tat var. Başka? Bisküvi yok dedin. İstediğin. Ee, şuradan var mı istediğim şeyler?
Benden büyük.
Aa,
Biz sanki hani şunu, hani şunu denemiştik. Bu Oreo'dan daha hafif.
Oreo. Aa, Oreo dedim de evet onu biliyorum. Oreo şurada. Onlara da bir bakalım.
Bakalım Oreo'lara arkadaşlar, bakın çok güzel indirim var.
Ben oraya seviyorum.
Oreo istiyor musun? İstiyorsan al.
İstiyorum hangisi?
Hı? Tamam al. Ama o biraz kutusu eğik arkadakine. Tamam.
Yalnız. Aa bak çanta.
Şansa.
Bunu da al diyor bana. <laughs>
<laughs> Tamam, bir tane Oreo aldın. Bakayım. Evet, bir tane Oreo aldı. Or- Oreo söyleyemiyorum. Lupolar var, ister misin?
Lupo nerede?
Bak şurada. Halle yerine bir tanesini lupo yapabilirsin istersen. Neli, biri çilekli, biri kakaolu, biri sade.
Ben Lupo ama o kadar sevmiyorum.
Sevmiyor musun? Ha tamam.
Bunu alayım mı? Alabilir miyim?
Hangisi? Çikolatalar yasak.
Ya niye ya?
Çünkü evde çikolata gerçekten çok fazla var.
Niye? Allah'ım yarabbim.
Başka? Aa Pelin, tadelleler çok güzel görünüyorlar.
Kreks var mı?
Pelin, ooo.
Alayım mı? Alayım mı?
Çikolata yasak. Daha süt dilimlerine gideceğiz.
<gasps> Doğru ya.
Kraks mı? Şey mi?
Şurada.
Tamam bak. Krakslara bak. Evet, krakslara bakıyor Pelin.
Tereyağı aldın mı?
Yine mi ondan alıyorsun?
Aa, anne bak peynirli çıkıyor.
Bakayım.
Peynirli soğanlı. <laughs> Ama ondan sevmem ya.
Peynirli soğan. Bunu seveceğini zannetmiyorum.
Acılı almak istiyorum.
Acılı değil, onu alıyorsun.
Ne?
En acılısını alıyorsun sen.
Evet.
Diğeri daha şey acısız, onu al.
Yo, ben bunu daha çok seviyorum.
Onu mu istiyorsun? Kırık olmasın.
Evet, şişik bu.
Bakalım.
Aşırı şişik.
Bu iyi.
Tamam onu.
Ama biraz kırık çok fazla.
Ama bak bu şişik.
Gerçi hepsinde de var.
Çok iyi.
Şu iyi elimdeki.
Tamam.
Hava da almamış. Tamam, kraks aldım. Başka? Var mı cipslerden? Aa Pelin.
Cips istiyorum da cips nerede?
Pelin. E, çubuk kraker atar mısın? Çubuk krakerlerimiz yok. Kraks sade.
Allah'ım yarabbim ya. Bir şey düşürmeden geçiremiyorum.
Geçiremiyorsun. O ne?
Kırık değil bu.
Tamam, bir tane, bir tane değil, ondan al birkaç tane. İki, bir. Hayır, kırık olmasın.
Bu çok kırık.
Bak şurada var.
Bu daha çok kırık. Ha.
Şuradakiler kırık değil gibi. Bir.
Bu iyi.
Bir tane daha al. Kaç tane oldu?
Bu da iyi. Üç.
Dört. Beş tane.
Hani bir tane kutumuzda var zaten.
Ta at onu geri at o zaman. <laughs> Varsa. Başka.
Kaç tane oldu?
Kraks aldık. Başka buradan kraker olarak
Yok.
istemiyorsun.
Jelibon
Ha bak burada şey var. Burada da kekler var.
Ama bunlardan zaten çok ağır geliyor ve fazlasıyla şey aldım.
Hmm.
Değil mi?
Falan alırım. Kek.
İstiyor musun?
Vallahi hayır.
Tamam, jelibon yok Pelin'cim. Bu ara çok fazla gerçekten aburcubur tükettin.
Bir ara <laughs> bitirdiğim için daha tamam mı? İki günde.
Evet. Şuradan hangisini almıştın Pelin'cim? Ee, şu. Kekstra sevmiyordun. Bakmıştın.
Şunu almış.
Ha, onu almıştın. Tamam. Bunu seviyorsun değil mi?
Hı hı.
Bunu sevmiyordun.
Ama o çilekli ya, severim. Onu hiç denemedim.
Onu yedin canım. Hiç beğenmedin.
Denemedim.
Yedin. Ama istiyorsan alabilirsin. Sen bilirsin.
Gerek.
Ama sadece aldığında beğenmediğini biliyorum. Sen bunu unuttun mu? Tart zaten. Tart tatlılarını sevmiyorsun. Evet, burada brownie var ama brownie'lerin yeni bitti ve bıktın herhalde.
Dokuz mu?
Evet, ar- araya zaman vermek gerekiyor.
Yok, bakmadım. Alayım mı?
Hı?
Alayım mı?
Sen bilirsin.
Tamam.
Buyurun.
Sana göre.
Aşkım sana bağlı, bilmiyorum.
Yok ya, boş ver.
Canın istiyorsa al.
Hayır.
Gel bakalım, gel.
O tarafı.
Yok, bu tarafa, pardon.
Nerede?
Evet. Bu, burada bir dakika, burada neler var?
Anne benim gidip geldiğim
Ha, tamam. Şimdi burayı bitirdik. Burada bir şey yoktu değil mi? Biskolata falan.
balığı alayım.
Ha?
Ton balığı. Veya turşu.
Ah, taşıyamayız. Öyle de bir şey var.
Doğru diyor.
Geç şimdi.
Burada işimiz yok.
Ee, evet. Süt burgerlere ge- geçiyoruz. Evet. Bugün Pelin'in günü ve kendisi taşıyor. <laughs> Evet, Pelin ne istiyorsun?
Ama ağır. Ee, Kinder Pingui.
Her şey burada. Pingui. Tamam. Aç. Ve seç.
Bu ne? Anlamam yani.
Var mı çoklu olanı? Pingui'nin.
Dörtlü var.
Dörtlü, tamam. Tarih.
Tarihini sen bir tane al.
Bakıyoruz.
Hayır. Bir tane dört.
Tarihini bunun göremiyorum. Bir tane ayrı alır mısın Pelin'cim?
Şuranın arkasında vardır anne bir saniye.
Arkasına olmayanına bakalım diye dedim.
Ha burada burada anne. Dur açıyorum.
Arkada kalıyor arkadaşlar. Tarihleri altta.
Heh, aç. Ama şeye geldi.
Ha, buldum. on ikinci ayın yirmisi. Tamam, bu iyidir.
Anne bir tane dörtlü bundan alayım. Bir tane de sütlü alayım mı?
Süt burger tamam, al. Süt burger de alabilirsin.
Hayır hayır.
E, süt dilimi tamam. Onun tarihine bak. Aa, bu biraz ezilmiş mi? Yok. Hayır, ezilmemiş. on ikinci ayın on dördü. Daha ileri tarihli var mı? Gerçi sen bunları hemen bitiriyorsun.
Ben önce pinguileri bitiririm ama <laughs> o kesin.
on iki. E, neyse tamam, hepsi on dördü. Tamam. Süt burger gerek var mı?
Yok.
Süt burger istemiyoruz. Tamam. Ee, şu şeylerden istiyor musun? Danone Mix. Yok.
Aa, alayım mı sürpriz?
Hangisi? Sürpriz mi? Sürpriz demedim ki ben.
Ha, boş ver. <laughs> Sürpriz.
Ee, Danone Mix. Gerçi onun Pelin zaten sen şeyini çok yemiyorsun ya.
Evet.
E, yoğurdunun gerisini ben yiyorum. Tamam, burada işin bitti mi? Süt burger başka istemiyorsun.
Aa, bu ne?
Ne o?
Yeni, yeni mi geldi?
Hangisi?
Delice.
Onu, onu yedin ya.
Delice.
Onu yemiştin. Aa, Ozmo Cool burada da varmış.
Onu almam lazım. Anam, ne oluyor? <laughs> Bol sütlü.
Bakayım tarihine. Bol sütlü, ballı, çilekli. Pelin çilekli bu, bilgin olsun.
Tamam, güzel.
Tamam, bu süper.
Ay, bu niye açılıyor?
Bir tane mi alıyorsun? Tarihlerine bakalım.
Üç tane.
Bu ne? İkinci ayın.
Ve ballı.
Tut bunu.
Hani ballı bir de.
Bu ne? Tamam. İstiyor musun başka?
Hayır.
Üç tane mi aldın?
Evet.
Tamam.
Hani bak bunu açık tutunca bu da.
İstersen Pingu'yu bırakıp onlardan alabilirsin bol bol.
Neydi?
Hı?
Pingu. Hayır, ben Pingu'ya aşığım.
Tamam, sen Pingu'ya aşığısın.
Hani bak o açıkken bu kapalı durmuyor.
Tamam. Bozuktur.
Ondan bu
Tamam. Süt burger iptal mi?
süt burger işte. Dışladım onu.
İstemiyorsun. Ha?
<laughs> Dışladım onu.
Dışladın. Tamam. Gidelim böyle.
Şaka.
Başka?
Nereye doğru?
Ha?
Cipsleri en son alalım.
Cips mi? Cips de mi alacaksın?
Evet.
Emin misin?
Evet anne. Çok eminim.
Pelin'cim nereye gidiyorsun? Renkli şeylerin içine doğru gidiyorsun sanki.
Burada bir şey yok. Burada bir şey var mı? Alacağımız.
Pelin her yere bak. Pelin burada bir şeyler var sanki bak. Aa bak. Fruit Bomb. Pelin bunu çok seviyor ama bunun çileklisini seviyor. Ben de bunu seviyorum.
Çileklisi vardır ya. Sen iyi bakmışsın.
Yok. Yok aşkım.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Evet.
Aa, şu üçlü şeyler.
Hangisi? Pelin çikolata yasak demiştim.
Yani.
<laughs> Çikolata yasak demiştim, demiştim. Ak, e, bakayım neler aldın sen şimdi? Göster bakayım neler aldın. Evet, şimdi bakıyoruz.
Bir Cracks.
Pelin
Dur. Cracks aldım. Sonrasında sen istedim. Bunlardan dört tane.
çubuk kraker dolsun her zaman candır çubuk kraker. Onu aldım, tamam.
Dokuz İki tane halle. Bunlar.
Sekiz tane kek.
Oreo.
Bir de Oreo.
Tamam. Cips bugün yemeni istemiyorum ama alacaksak da.
Ee, neden?
Ya, o tarafa doğru gidelim bakalım.
Ay bak metro satın.
Gördüm.
Metro.
Evet şurada. Evet, Pelin alışverişe devam ediyor.
Açalım yiyelim. Hadi gel.
Ee, acaba neden cici bebelerini yemiyorsun?
Yerim.
Ben yiyorum nasılsa tatlı krizlerinde artık.
Ayağıma vur.
Ne oldu? Zorlanıyor musun? Ee, sen, sen seçtin.
Sence de
Ne kadar çok alırsan o kadar taşımak zorundasın.
Anne bunu alalım, Dubai çikolatası yapalım.
Yok Pelin'cim, emin değilim çünkü alınca yemiyorsun sonra duruyor.
Dubai çikolatası diyorum anne.
Dubai çikolatası kaç defa alacağız? Evet Pelin'cim.
Ben Dubai.
Buradan bir şey almıyoruz. Niye indirdin acaba? O ne? Şeker yasak.
Bak küçük bu. Küçük.
Şeker yasak, çikolata da yasak.
Bak minik bu.
Hayır.
Minik bu.
Hayır.
Lazım.
Başka neler var? Jelibonlara bakıyorsun ama onları almıyoruz.
Aa. Neyse.
Evet.
Cips alabilirim.
Tamam geç. Cips tarafına geç. Bakalım cips ne alıyorsun? Geç bakalım. Bakacağım şimdi Pelin cips olarak ne alacak? Tahmin ediyorum ben ama yine de ben bakmak istiyorum.
Farklı mı alsam yoksa aynı?
Vallahi bilmiyorum. Bence bildiğinden şaşma.
Ha?
Bence bildiğinden şaşma. Ama sen bilirsin. Pelin şimdi ne alacak ben biliyorum. Bak, bak, bak. Hem de en üstteki megayı alıyor. En üstteki mega. Sürekli böyle arkadaşlar. Tamam, bunu da bırak.
Çok sağlıklı besleniyorum.
<laughs> Ama cipsini bugün yemene izin bilmiyorum. Vermeyeceğim, emin değilim.
Sana yok anne.
Tamam. Milka, Pelin'cim Milka alır mısın diye soruyor şey. Buradan seç istersen. Var mı senin istediğin Milka'dan? Oreo'lu olanını sevdin mi?
Bak böyle de Oreo var. Böyle de var. Ötekilerden yok.
Dur soralım. Soralım bir saniye. Bitmiş midir?
Yere bandı alalım mı?
Yara bandı ne yapacağız?
Anneannem anne istemişti.
Bitmiş midir alışverişin? Evet arkadaşlar, Pelin'in aldıkları. Ruffles mega paket maşallah. Ee, kekleri yoktu. Süt burgerleri yoktu.
Şöyle.
Bakıyoruz.
Bir tane Holiday. Ya iki tane. Oreo. Sekiz kek. Muzlu. Cracks. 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 Yani öyle. Ozmadı.
Ozmolardan da aldım bayağı bir. Tamam. Yeterli mi? Kasaya doğru gidelim mi? Tamam. O zaman hoşça kalın diyelim Pelin'cim. Hoşça kalın arkadaşlar. Pelin bayağı yoruldu. Sen orada dur. Hatta dur böyle.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.